Galatasaray, Avrupa'dan teklif alan Barış Alper Yılmaz'ın ayrılığı durumunda Bayern Münih'in yıldızı Kingsley Coman için devreye girmeyi planlıyor. Transferde büyük oynamaya hazırlanan Galatasaray, Victor Osimhen hamlesinin ardından bir yıldız ismi daha gündemine aldı. Sarı Kırmızılılar, Avrupa kulüplerinin radarında olan Barış Alper Yılmaz'ın satılması durumunda, alternatif olarak Kingsley Coman'ı kadrosuna katmayı hedefliyor. H T Spor'un haberine göre, Galatasaray yönetimi, Bayern Münih forması giyen yirmi dokuz yaşındaki Fransız yıldızı transfer listesine aldı. Barış Alper Yılmaz'a gelen tekliflerin değerlendirilmesi halinde, Coman için Bayern Münih ile resmi temasların başlayacağı ifade ediliyor. Sol ve sağ kanatta görev yapabilen yirmi dokuz yaşındaki futbolcu geçtiğimiz sezon kırk beş maçta forma giyerken, dokuz gol, altı asistlik performans sergiledi. Güncel piyasa değeri otuz milyon euro olarak gösterilen Coman'ın Bayern Münih ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunuyor.